Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere projemde kullandığım Session yöntemini anlatacağım. Session'ı ilk başta admin login işleminde kullandım. Burada kullanıcı adını giriyor ve direkt kullanıcı adını session oturumuna ekliyoruz. Giriş yaptığımız gibi session'ı oturuma ekliyor ve burada yazdırabiliyoruz. Session'la başka yaptığımız işlem ise yetkili sayfalara yetkili olduğunuz zaman, yani giriş yapıldığı zaman gezilmesi, giriş yapmadığınız zaman bu sayfalara erişiminiz olmuyor. Bu session oturumunu da web sayfasına dön butonuna ekledim. Burada session oturumunu kapatıyoruz. Kapattığımız gibi admin sayfamıza girmeye çalışalım. Buradan girelim. Gördüğünüz gibi session'da, yani admin'e giriş yapmadığımız için, giriş olmadığı için bizi direkt login ekranına atıyor. Ama giriş oturum açık olsaydı bizi buradan istediğimiz admin panelindeki yere yönlendiriyor. Hemen ufak yazdığım kodları da göstereyim. Login'de burada kullanıcı adını alıyorum text box'lar ile. Aldığım adı session'a ekliyorum burada. Sonra ana master'ımızda yazdırıyoruz. Yetkili, yani oturumunuz açık olmadığı zaman, oturumunuz kapalı olduğu zaman save admin paneline girmemenizi engelleyen kodları da hemen size göstereyim. Onlar da burada. Session adı, eğer session'da bir oturum açık değilse direkt sizi login'e gösteriyor, gönderiyor. Bu oturumu kapatma işlemini ise de direkt ana master'da web sayfasına dön butonumuz var. Orada direkt session abandon ile oturumu kapatıyoruz. Session'daki olan verileri siliyoruz ve direkt normal web sitesi ana sayfamıza yönlendiriyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.